Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Baby, yumurta atacağız size. Bir yumurta atacağız büyük bir. Sizinle bir yumurta atacağız.
Evet arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle büyük bir Kindersuprise açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak? Önce Efe bir tane incelesin. Efe de ilk defa görecek bu arada. Bakalım ne tepki verecek. Al bakalım.
Hmm.
<gasps> Kocaman değil mi Efe?
Evet.
Güzel mi? Sevdin mi?
Evet.
Hangi renk?
Mavi.
Mavi.
Hı?
Mavi ne demek Efe?
Açayım mı?
Bir saniye bir bakalım. Oo. Çok büyük değil mi Efe? Hayır, hemen açmayalım.
Evet.
Bir saniye. Açalım bakalım.
Ben de.
Efe de yardım etsin.
No.
Tamam, gerisini Efe açsın.
Gerisini ben açayım.
Evet. Şimdi orasını bak getir şöyle yapacağız.
Yiyor mu? Yiyor musun?
<laughs> Daha yeme, daha yeme.
Hmm.
Bakalım bakalım bunun içinde ne varmış. Efe ne yapıyorsun?
Hmm.
Neden yedin?
Hmm.
Evet, şimdi içindekini açıyoruz. Ama açamıyoruz. Bakalım. Bu neymiş?
Ne mi?
Aa, bir tane geyik.
Geyik.
Değil mi Efe? Eldivenleri falan da var, baksana.
Yiyor mu?
Bakalım bakalım neymiş? Bir geyik. Galiba boks mu yapıyor acaba? Ne yaptığını anlayamadım.
Evet, böyle bir şey. İşte böyle bir şey. Ama çok üzgünüm, kar küresi değil. <laughs> Çok üzüldüm. Demek ki ağırlığı şu yapıyormuş. Tamam, hepinize iyi akşamlar.
Yiyeyim.
De bakalım.
Hepinize iyi akşamlar. Video izlediğiniz için iyi akşamlar. Teşekkür ederim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Bay bay.
Hadi. Yiyeyim.
<laughs> Hadi ye bakalım. Görüşürüz.
Hadi.
<laughs>